Merhabalar, hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. Günaydınlar olsun bacım, günaydınlar olsun. Hayırlı günler olsun. Evinize bin bereket versin. Ee, güzel şiltemizi yıkadık, tertemiz. Yünümüzü de yıkadık. Şimdi tek tek seçeceğiz. Yorganımızı döşeyeceğiz. Böyle. Evet. Yorgan nasıl dikilir? Eskiden kalma bir şey. Ne derler ona?
Adet.
Adet. He. He vallahi adet.
Şimdikiyle hiç uğraşmıyordu.
Yok canım, şimdiki nesil yünleri atıyor.
He.
Gücün kuvvetin olmayınca ne yapacaksın? Bir de öyle bir durum var biliyor musun?
Ya.
Gücün kuvvetin olmayınca yapacak hiçbir şey yok. Ama biz eskiden beri böyle gücümüzün yettiği kadar yapıyoruz değerli arkadaşlar.
Ne oldu da o yok.
Yünü dövüyoruz. Şimdi birazdan da döşeyeceğiz. Değerli canlar. Evet.
Aman Badegül.
E, yok yok aman arka. <laughs> Böyle tek tek döşedim. Güzel güneli. Hafif ortası, ortaya at, ortaya. At ortaya öylecik. Evet. Şimdi beraber çevireceğiz. Çevirmeyi de göstereceğim. Evet aşkım, evet. Heh. Yorganı çeviriyoruz şimdi. Evet, böyle çevirelim. Böyle kıvıracak kenarlarını.
Kıvıracak.
Güzel güneyle. Evet böyle. Diz üstüne gelecek. Evet. Çevir, kıvır kıvır vereceğim burayı.
Dur gülüm, dur gülüm, bir dakika, bir dakika acele etme.
Heh, yok yok yok. Acelemiz yoktur.
Yok yok.
Evet arkadaşlar böyle. Bir daha kıvır. Evet. Değerli canlar, böyle yapıyoruz yorganı. Evet. Durdurayım onu bir dakika. Durun mu?
Dur.
Bir dakika durdurayım onu. Evet değerli canlar. Böylece kıvıra kıvıra kenarını kıvıra kıvıra. Biz kenarını bir kıvır. Evet. Evet böyle kıvıra kıvıra yeter. Evet arkadaşlar, yorganımızı çevirdik. Şimdi dikmeye başlayacağım. Önce ağzını dikeceğim. Böyle kenarlarını ne hepsini güzel güzel düzelttik. Yorgan kenardan çıkar. Önce kenarı düzgün olacak ki yorgan düzgün olsun.
Gözlük lazım mı?
Yok yok. Evet. Böylecik.
Şöyle çıktı. Evet arkadaşlar. Yorganımızın ağzını diktik. Şimdi başlıyoruz. Bismillah ya Allah deyip böyle başlıyoruz. Şöylecik. Çok harika bir şey olacak. Evet. Şöylecik. Evet değerli dostlar. Değerli arkadaşlar. Böyle yapıyoruz güzel geneli. Yorganımız harika güzel düşüyor. Evet. Şey çok tamam. Evet arkadaşlar, bir de bitince atacağım size. Ortaya çık yeter. Evet, görüşürüz. Çıktı. Evet. Tamamdır. Çektim mi? Çekmedik mi?